Herkese merhabalar. üç bin iki yüz cash Altar Ardream serisi. Ardream de olabilir. Şimdi D C Pre'mizi çektik. Ee, ben sıfırdan akont açtığım için dört yüz cash çekmiştim. Bir üç bin iki yüz cash daha oradan tedarik ettim. Ee, cash'imiz üç yüz seksen sekiz kalmış fakat, e, yan çarımız da var. Yani ona K C falan çekme durumlarında bu K C değişiklik gösterebilir. Sadece kullanacaklarımızdan yola çıkalım. Şimdi, ee, Oreads'ımız var. Golden Matok. Bunlar hediyelerimiz. Ben, ee, normalde sadece D C Pre Oreads alacağız. Trina'yı satıp V I P K'mizi öyle alacağız. Fakat V I P K aldım. Hatta şurada şunlar var. Bunları da, e, bankaya sallarız. E, şimdi bizim için bir Trina'mız var. En önemli. E, Oreads'ımız. Bunu üstümüze alalım. Sıfırdan böyle, e, üç bin iki yüz K C sadece çekerek neler yapabiliriz? Neler olabilir? Bir aylık rutininde neler dönebilir? E, J R etkinliği gibi etkinliklere gireceğimiz bir akont, yani akontta öyle bir karakter yer almadığı için bu biraz bizi bir tık geri itecek. Hmm, sorun değil. Biz, e, onu karşılayabileceğimizi düşünüyorum. Yani oradan gelecek olan geliri bir şey bir şekilde başka şekilde elde edebiliriz aslında ama, e, yani fiyatlar çok ciddi yüksek. Yani üç bin iki yüz K C çekerken bir oturup hayatı sorgulamadım değil. Bir durdum. Hani bir baktım. Olur mu? Olursa ne olur falan diye bir düşünmedim değil ama bir deneyebiliriz. Yani arkadaşlar daha başlar başlamaz şöyle bir tane Cosper bulduk. Bakın şimdi. Acayip şeyler yapıyor. Bu buraya hep gidip geliyor, bir şeyler yapıyor. Bu da bununla uğraşıyor. <laughs> Ama bu gene emektar uğraşıyor yani. Bak gidiyor. Şöyle K S C de alalım. Böyle gördüğünüz gibi. Adam bizi de cosplanla. <laughs> Bak. Aynen gördüğünüz gibi koşarken Wolf kalır ya. Oluyor böyle şeyler, hani onlara dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, sermayemiz bir tık artık oluştu sıfırdan serisi için diyebilirim.
Ee, onları göstereyim hemen size. İki tane karakter oluşturduk. Bir tanesi elli dokuz falan olacak. Ee, bir tanesi de ezik, yani elli beş level bandına kadar farmlamak için olacak. İki karakterden elde ettiğimiz e, linenler. Daha sonra altı tane middle class'ımız da var. İki karakterin full plate'leri, e, Trina'mız, Matoku'muz, bir tane de artı yedi yakmalık düştü. Bunları e, işleyeceğiz. Yani upgrade ederiz. Bunları pazara koyarız, sermaye yaparız. Evet arkadaşlar, geldik sermayemizi oluşturmaya. Böyle upgrade edelim. yüz K'da paramız var açıkçası ama. Ana yanıyoruz, yanıyoruz. Olsundu. Bu ne ya? Bu karakteri bir zombilerin altında suya mı soksaydık? Ne yapsaktık? Ne bu ne? Yok ya. Hani başka bir şey vardır <laughs> yani bu işte. Bu böyle bu kadar değildir ya. Hadi bakalım. Yani bu kadar yandıysa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bize beş tane daha lazım. Biz alalım. Devam edelim. Yani oh, bir de bir. Tamam. Evet. Böyle arkamıza bir yaslandık. Devam ediyoruz. ikide bir olduk. Olmuyor. Burada hissettik. Hop. Orada tam hissedememişiz. Orada bir sıkıntı var. Birinci slota gönderdik. Bu da yandı. <laughs> Sermaye girdi, sermaye. Hayda. Yani neden böyle oldu ki acaba? Hmm. Geldi. Sapsarıyı yakaladık. Azıcık sarartsınlar yine. Bir sarartın. Bir sarartın. <laughs> dokuza item atsam bu kadar şey olmaz ya. Arkadaşlar yanınca da yanıyor yani. Arka arkaya harbiden yanıyor. Yok biz bir ayağa kalkalım ya. Şu, şu tar sağ tarafa geçelim. Bir, bir biraz hurafe yapalım ya.
Buraya geçtik. Hepsi de ge- yandı ya. Yok ya. Al, bu, bu da geçer mi acaba? O geçti geçti. İyi, iyi. Yeriz yeriz. Yeriz. Dört tane olsun. Yani hiç olmamaktansa dört tane var yani. Bunu da alalım. Şimdi bunu da bir alalım. Bunları bir pazara koyalım arkadaşlar. Bir... Evet arkadaşlar. Linenler satıldı. Gördüğünüz gibi. Yani pazara bırakalı çok olmamıştı zaten. Yani hızlı satıldı. Şimdi bir biraz sermayemiz var. Ee, şu F P'leri de basmamız lazım. Onları da <laughs> deneyelim. Linenlerde çok şansımız gülmedi ama yine olsun. Olsundu. İyiydi. Olur. Evet. Ee, şuradan bir sekiz tane alayım. on dört alırız da. Daha çok alacağız gibi duruyor. Altar iki mi uğursuz geliyor bize? Ne oluyor? Bu nedir böyle acaba? Yani yanıyoruz ya. Cayır cayır. Hadi bakalım dedik. Abo. Upgrade'den yana e, şansımız belli. <laughs> Middle class'lar artacak gibi duruyor ama. Oh, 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 oh. Gelirsin. Geldi. Tamam. Artı altı bunlar. Hadi deneyelim ya. Tüh be. Aa, upgrade hakkımız olmuş. Bu evet, bu vesileyle bir bire girelim ya. Bir relok atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bire geldik. F P'lerimizi yediye deneyeceğiz. Biraz sararmasını bekliyorum. Atıyorum. Ve yanıyor. Biraz sarardı. Atalım. Bunu da yaktık. Olsun bu. Bir de bunu deneyelim. Bu da yandı. Ve bunu deniyoruz. Harika. Bu da yanıyor.
Ee, bu kötü oldu. Yani bu konuda ne yaparız? Şu üç görevi de bitirelim, ondan sonra bir yol çizelim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şöyle gördüğünüz gibi bir tane Weapon Breaker düştü. Arkadaşlar çarımız hazır. Troll set, görev takıları, Cardinal Bow. Olmazsa olmazımız bu. En elit itemimiz şu an. Bow'lar burada. Ee, D C Flash aldım. Kalan paramız iki buçuk M. Onu da şimdi iki M küsürünü bırakırım e, bankaya ve Ardream Farm'a başlarız. E, ben şöyle bırakayım. D C Flash'larımı basayım. Bir slota geçeyim ve hemen kayda gelelim. Arkadaşlar ben burada baronu boş buldum. Şöyle e, dokuz yüz on dokuz diyor. Mob sayımız. Saati de göstereyim. Ben burada bir farmlayayım yavaş yavaş ya. Yani e, Mageteron falan doluydu. Açıkçası burayı bulmuşken buraya bir çökelim. Ben drop aldıkça falan gösteririm size. Daha ellerim de alışmadı maalesef. Aha, ne, ne? Arkadaşlar biz şu an bildiğim paspas cacala kızan fena geldi. Ben de fark etmedim, tam durdurmaya düşünüyordum. Elin epe kaldı tabi. Ee, ben bir defa daha öldüm giderken. De böyle de böyle yavaş yavaş ben ayarlayacağım. Drop aldıkça ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, galiba ilk drop'umuz geldi. H P Scroll bir M S'miz geldi. Bu geldi. Çöpleri koyayım. N P aldık, geldik, devam ediyoruz. Durmak yok. Şöyle mob sayımı da göstereyim. Daha yüz tane falan hanca mob kesmişiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Ben drop aldıkça göstereceğim. Arkadaşlar geldi gelmekte olan. Şöyle ilk pusumuzu aldık. Kestiğim mobu da göstereyim. bin yüz seksen. Kendime burada bir yer buldum. Buradan devam ediyorum. Ben gene devam edeyim. Ee, J R saati olduğu için şu an hani bir tık sakin. O fırsatta ne kasabilirsek diyorum. Arkadaşlar akıyor. Bir buz daha geldi. Şöyle gene mobu göstereyim ben. Hemen yani bir boşluk bir süreçte geldi.
Akıyor bu akşam. Böyle devam eder inşallah. Ben mob kesmeye devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle hem Ilmine scroll düştü hem Reduce scroll düştü. Arka arkaya onları göstermek istedim size. Arkadaşlar bunlar beni koşturuyor. Bu Geniye'dekileri falan da kesmiyorlar. Şunu keserler mi acaba? Gel sen ne kadar arkadaş olalım gel. <laughs> Gel gel gel. Aha vallahi dövüyorlar. Lan. <laughs> Biraderim kusura bakma. Sadıç üzdük seni Sadıç, pardon. Ben hiç böyle olacağını sana tahmin etmemiştim aslında ama. Şimdi tabi biz böyle kaçacağız. Bunlar burada bekliyor. Yani böyle şey oluyor ya. Andriam küçük bir harita olduğu için yani e, bu, böyle şeyler yaşanabiliyor yani. Bunu çok şey yapmamak lazım. Biz gelmişken çöplerimizi satalım. Ee, bakalım B F yapalım. Gidelim. Devam edelim. O arkadaşlar şimdi orada bekleyecek muhtemelen. Beklesinler. Bir B D V'ye tıkladık. Bir B D V'ye girelim. Onlar da muhtemelen hafta içi B D V'ye girip yatırlar, uyar, uyurlar falan diye düşünüyorum. <laughs> Laget. Bu kızanın bir derdi var mı acaba? Allah Allah. Hmm. Gel buraya bir C S sana. İndir o elini. Lan indir elini. Lan oğlum. Lan indir elini oğlum. <laughs> Lan indir elini. <laughs> Delikanlıysan pot basma lan. Bir tutarsa bizi var ya harcar harcar. Bak şimdi indir lan o elini. <laughs> İndir lan elini. Oo, öyle uzaktan şekil yapma. Gel bakayım ya. Lan oğlum indir o elini, indir. İndir o elini bakayım. İndir o elini, indir. O eli indir. Potlarımız bitti. Ee, geri döndüm biraz. Bir şeyler yaptım. Şöyle mob kesme sayısını da gösterelim. bin sekiz yüz kırk bir bine yakın oldu fakat e, N P'den de anlaşıldığı gibi çok ciddi bir P K döndüğü için mob da kesemedik. Hani aktif olarak bir şey yapamadık pek. İki busu aldık. Daha sonra bunlar düştü. Bunları çok göstermedim açıkçası. Hı, dehşet bir P K döndü.
Evet, N P tekrar bittiği için ee, buraya düştük. Boostları satacağım. N P alacağım. Biraz pot depolamıştık zaten. Aşırı derecede P K dönüyor. Dehşet derecede darlama var. Ee, yani harbiden salmıyorlar. Neler yapabiliriz diye düşüneceğim. Şu boostların ikisini de bir boya atayım ben. Pot alırken birkaç scroll sattık. Ee, bunlar da burada dursun. Ona göre bir yol çizelim biz. N P alalım falan. Bir lifere geçelim. Yok mu bir Knight Royale'imiz? Tabii ki de var. Şöyle kayıttayız. Knight Royale. Severiz, severiz. O mekan olarak da çok güzel yerdeyiz. Çok çok ama çok güzel yerdeyiz derken bu biraderim var. Aha, bu kayboldu. Neye kayboldu? Böyle kayboluyor muydu bunlar? Aha, bu da kayboldu. Neden kayboluyor bunlar ya? Aha, biraderim. Okum yok ki. Bam. Aha, o da vurdu. Ha, sende ok mu var? Aha. Ha, okluyorlarmış beni. Hı hı. Bu kadardı arkadaşlar. Temiz bir Knight Royale oldu. on bir game'le veda ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir boost aldık. Mob kesme sayımı göstereyim. iki bin yüz yirmi altı. Fakat çok aşırı derecede bir darlama var. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Öyle kıyı kıyı farmlayacağım ben şimdilik. Drop aldık. Hadi bes aldık. Şöyle göstereyim. iki bin üç yüz on altı mobdayız. Biraz bir tık darlama mevcut. Yani ama yapacak bir şey yok. Devam ki. Evet. Bir boost daha aldık. Şöyle mob sayısını da ben göstereyim. Oluyor gidiyor yavaş yavaş düşüyor. Hani bir tık darlama durdu şu an. Biz de fırsat kolluyoruz derken bu nereden geldi ya? Dolu vuram.
Burası boş zaten. Niye böyle yapıyorsunuz gençler? Azıcık kaldırın kafayı. Şöyle şuraya da bir B D V win'i ekleyelim. Temizinden bir kırmızı kutu alalım. İlk B D V win'imiz, ilk heyecanımız. Bunu çöpe atıyorum direkt. Bunu da atayım mı? Dursun. Çünkü e, karakteri elli yedi elli sekiz yapabiliriz Deru için. E, Mageteronları sürekli basıyorlar. Yani sürekli Mageteronlarda geziyorlar. Bir ekip var. E, biraz Deru Haunga tarafına kaçsak iyi olacak. Çünkü onlar burada sürekli adam tekliyorlar. Şey, biz de teklenmeyecek gibi değiliz hani bir tık. Tam yani <laughs> aranan adam olduk yani şu an. N P'miz fena değil. iki üç tane adam kestim ben. Bizden daha kötü <laughs> durumda olanlar var yani, öyle söylemek daha doğru olur. Ee, fena değil, kırmızı kutu iyidir. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hani hiç bakmadım bile. Ee, ben devam edeyim. Hani devam edelim. Bulut şekere geçelim biraz. Karşıma Geteron dolu mu? Dolu. Bulut farmlayalım biraz. Aslında bunun leveli elli üç falan diye hatırlıyorum. Yani elli üçte elli ikide falan bulut daha iyi drop atıyor. Hani elli beşte o kadar çok iyi değil bulut ama. Yani daha önce ben farm atarken öyleydi. Mageteron daha iyiydi. Ama ben biraz şöyle böyle elli altı elli yedi falan yapayım bir. Ee, ondan sonra gene bir farm moduna geçeriz. Ben burada durdurayım. Gene devam edeceğiz. Şimdi daha slottan bizi koşturdular. Dediler Mageteron dolu. Dediler Blood'a geç. Blood'a geçtik. Dediler burada ben varım. Dedim ki Baron'a geleyim. Daha geldim. İkinci mobda bir boost daha aldık. Devam edelim biz. Drop aldıkça ben ara ara göstereceğim. Hedefimiz üç bin moba tamamlamak bu gece. Tamamladıktan sonra ben size tekrardan gösteririm. Deru'ya geldik ve bir boost daha aldık. Mob kesme sayımızı da göstereyim şöyle. iki bin yedi yüz altmış sekiz olmuş. Ee, çok darlama var. O yüzden Deru'da devam edeceğiz.
Evet, bir tane de besimizi alıyoruz. Şöyle mob kesme sayımızı da gösterelim. Slot bulmakta biraz zorlanıyoruz. Şimdi level de alacağız zaten. Level aldıktan sonra bir drakilerimizi yapalım. üç tane. Hani çok fazla eksi veren moblara gelmeden bırakıyoruz. Şöyle level alıp hemen drakilerimize geçelim. Ondan sonra ee, ve birinci bölümün kapanışını yapalım. Arkadaşlar bir buz daha geliyor. Daha level bile atlayamadık. Şöyle <laughs> göstereyim. Yani baron atmadı atmadı. Atçağı tuttu. Bir tık hızlandı. Neyse, level alıp Drakilere girip kapanış yapacağız. Aldık levelimizi. Tohumumuzu atalım. Rehberimizi yapalım ve üç Draki'ye girelim. Ezik moblara kadar. Şöyle beş olmuş. Şu çöpleri de hemen uçuralım. Şunları şuraya koyalım. Şunları hemen alalım. Bu çöplerimizi de satalım. üç beş üç beş biraz para geldi. Fena değil. Monster Stone'larımız var. Onlara da girelim. Ondan sonra devam edelim. Ben drop aldıkça gene sizlere göstereceğim. Draki sırası bekliyorduk. Dedik ki gelelim bir Deru'ya uğralım. Derken bir tane buz çıka geldi. altı oldu. Sıra bekliyoruz. İlk Draki'mize girdik. Ee, bir şey yok. Şimdi devam edelim. Draki sırasına kadar Deru'da takılalım biraz. Arkadaşlar Weapon Breaker'ımız geldi. Şöyle ben hemen odaları geçeyim. Arkadaşlar slotu açıyordum. Durduramadım hemen. Şöyle bir boost daha aldık. Ee, onu da atayım şöyle. Yine de üçüncü Draki'mizin sırasını bekliyoruz. Slotu açmak biraz zor oluyor. Resistler de düşük olduğu için o yüzden bazen durduramıyorum. Böyle kaçırırız falan. Lan hadi bir pot daha çevir. Tamam. Kaçtık. Adam nerede lan? Lan Altay. Şunu da keselim. Nerede bu? Neredesin biraderim? Az kalsın bizi öldürecekti adam ya. Aha geliyor. Lan. Lan yapma. Lan lan. Ah be ya. Biraderim hain tuzaklarıyla yakaladı bizi. Ama olsundu. Bu saldık, mutluyuz. yirmi dört kalmış sıramız. N P üç yüz elli sekiz tabi can çekişiyor. Olsundu. Devam edelim gençler. Drop alınca ben size şey yapacağım. Döneceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci bölümün sonuna geldik. Neler kastık? Burada, e, görüyorsunuz. İki tane Weapon Breaker'ımız var. yedi buz. iki tane sattık, pot aldık. Sarı beslerimizden var. iki tane Int Scroll, S T Scroll, beş adet Dex Scroll, H P Scroll, on iki tane Upgrade Scroll'umuz var. Bunların artı yedi olduğu için bunlar kırdırılıyor bu arada. Ve bir kırmızı kutumuz, altı M nakitimiz var. Biraz podumuz var. Bunlar kaldı. Ee, birinci bölüm bu şekildeydi. Trinamız açıldığında şimdi birkaç bir şey alacağız. Ee, benim sizden istediğim, Ardream'da kolay olmayacak bu seri. Ee, elli beşte olmadı. Yani orada sürekli gelip, e, orada dolaşan bir ekip var. Hani tekleme ekibi. Açıkçası çok da keyifli olur yani. bin beş yüz canı olan birine tek atmak bana da keyif verir yani. Ee, şimdi benim tek istediğim sizlerden Ardream'da başka neler yapabiliriz? Benim düşüncem var birkaç tane ama siz de yorumlarda belirtirseniz onun üzerine bir yol çizelim derim. Ee, Trina satıldığında bir old takı dizeceğiz biraz. H P'miz, manamız artsın özellikle. Ee, bin dokuz yüz yirmi mana alıyorum. Yani, e, D C Premium'la beş altı yüze falan geliyor. Hani şunlardan alacaktım normalde ama yani daha uyguna geldiği için altı yüz coin, hani coins'e farkla bin dokuz yüz yirmi almak daha mantıklı. O yüzden yani, e, bilginiz olsun. Manam bin beş yüz bin altı yüz iken neden ondan aldın diye söyleyen olursa. E, bu şekilde arkadaşlar, e, günlük hedefimiz on buz ve üzeri kasmak aslında. Çünkü bir şeyler yapabilmek için, maliyeti çıkartabilmemiz için. İki tane sattık. Weapon Breaker'lar, kırmızı kutu, sarı besler falan filan derken on buz ve üzeri oluyor gibi. Altı M'de daha nakitimiz var. Ben, e, ikinci bölümde daha güzel olacağına inanıyorum. İkinci bölüm için bu arada bir çekiliş falan düşüncesi var. Hani abone olup bildirimi açarsanız, e, bu tarz şeylerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan yorumlara bekliyorum. Ardream'le ilgili şunu dene, şunu dene falan filan diyenler olursa, fikir verirse çok sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum.